Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yer fıstığı ezmeli Starbucks kurabiyesi yapacağım ama ben birkaç değişiklik yaptım. Örneğin yer fıstığı ezmesi değil de fındık kreması kullanacağım. O zaman malzemelerle başlayalım. Bir paket hamur kabartma tozum var. Bir paket toz şekerli vanilyam var. Ee, yaklaşık altmış yetmiş gram kadar çikolatamı böyle küçük küçük küplere böldüm. Küp küp doğradım. Bir tane yumurtam var. Bir su bardağına yakın fındık kremam var. Şöyle bir su bardağı olması gerekiyor normalde esmer şekerin. Ben yarısını normal şekerden devam ettim çünkü bu kadar çıktı. Malum karantinadayız. Sokağa çıkma yasağı var. O yüzden o şekilde telafi ettim. Hadi yapılış aşamasına geçelim. Şimdi bir su bardağı şekerimi esmer şekerle karışık ilave ediyorum. Daha sonra fındık kremamı ilave edeceğim. Bir su bardağına yakındı. Şimdi fındık kremamı ilave ediyorum. Bol bol böyle. Oh. Tamamen bardağımın içinde kalan fındık kremamı sıyırıyorum. Ziyan etmiyorum. Şimdi bir adet yumurtam vardı. Şöyle tatlış ponçikella. Onu nazik, kibar bir şekilde içine ilave ediyorum. Cumburlop diye. Daha sonra bir paket tatlış toz vanilyamı, hamur kabartma tozumu hamur <laughs> ilave ediyorum. Şimdi bütün malzemelerimi ekledim. Sadece burada doğradığım çikolatalar vardı. Siz bu aşamada çikolatalar da ekleyebilirsiniz. Ben bunları eklemek istedim. Vardı. Şimdi bunu güzelce yoğuruyorum. En son doğradığım çikolatalarımı da ilave edeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Malzeme listesini sayarken onu söylemedik.
Doğru. <laughs>
Şimdi biz altı yemek kaşığı da unu koyduk. O yüzden şimdi söylüyorum ki başta söylemeyi unutmuştuk. E, altı yemek kaşığı da un vardı.
Başına ekleriz videonun ama. Sıkıntı olmaz.
Evet.
Kusura bakmayın.
Şimdi çikolatalarımı ilave edip tekrar karıştırıyorum. Evet, güzelce küçük bir hatırlatma da yaptıktan sonra hamurumuz, harcımız bu şekilde olacak. Şimdi bunları yuvarlaklar yapacağız. Yağlı kağıt koydum. Fırın tepsime alacağım. Zorlandığınız kısımda hafif elinizi sulayarak ya da yağlayarak devam edebilirsiniz. Evet, şimdi güzelce kıvam vermiştik. Yuvarlak elimde köfte yapar gibi yuvarladım. Daha sonra hafif üstüne bastırdım. Elinizin yapıştığını hissederseniz su ya da yağdan yardım alabilirsiniz. Böyle yağlı kağıt koyduğum fırın tepsisine alıyorum. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on iki on üç dakika kadar pişiriyorum. Her videoda söylüyorum. Bu sizin fırınınıza göre değişebilir. on üç dakika sonra görüşmek üzere. Şimdi Sinem Usta'nın spesiyeli hazır.
Ta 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 ta.
Komple bu böyle tepsiye yayıldı. Çünkü neden? Bunu şimdi biz kendi istediğimiz ölçülerde, o anlık ruh halimizde, çılgınlığımızla kesip böyle sütle, kahveyle, televizyonun karşısında sinema keyfimizin yanında böyle kıyır kıyır yiyebileceğimiz bir...
Biz dayanamadık ucundan harp yaptık.
Yalnız ben konuşuyordum ama.
Aa, pardon.
E, kurabiye cookie tarzı bir şey yaptık. Bu böyle komple yayıldı, gördünüz.
Daha iyi, en azından kesme kalıplarıyla kesebilirsiniz. Şu kurabiyeye bakar mısın?
Harita kurabiyemiz hazır.
Yeni bir akım başlattık. Harita kurabiyesi. Ama tadı gerçekten çok güzel.
Kendileri tam bir cookie'ye aday. Şimdi bunları ben kendi kafama göre böleceğim. Bunu ilk sıcakken yiyecektiniz. Çikolata akıyordu böyle. Şöyle, Allah gözünüz kaldı lan. Şöyle güzel kıtır kıtır.
Selanik gevreğine de benziyor.
Evet. Şimdi geometri ağlayacak.
İlham perisi geldi bize. Burada sanatçı ne anlatmak istiyor?
Burada bak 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 çikolata görüyor musun?
Bu Amerika mı?
Soğudu ama akışkanlığı hala devam ediyor. Bunu yemeden önce biraz mikroya falan atın. Mikrodalga fırına.
O Amerika mı?
Efsane. Bak bak bak. Çikolataları görüyor musun? Şimdi ben burada neyi anlattım?
Hı.
Dışarıda alıyorum kurabiye şuncacık. Değil mi?
Hmm. Bunu istediğin kadar büyük yiyebiliyorsun.
Al. Al. Ya abi.
Zaten ablamın gönlünden geçen daha büyük yapmaktı.
Tabii. Bunu istediğiniz boyda kırın.
Allah gönlüne göre verdi.
Çayın kahvenin yanına. Biraz serbest olun ya. Hep alışılagelmiş, hep alışılagelmiş. Aa. Aslında gerçeği açıklıyorum. Bu benim TikTok'ta gördüğüm Starbucks kurabiyesi adı altında bir videodan aldığım, denemek istediğim bir cookie'ydi.
Yabancı tarifti.
Evet, cookie'ydi. Türkçe'ye çevirmiş bizim kekolar. Beni sinirlendiriyorlar. Çevirememişler. Çevirseler niye olmadı? Neyse. Ben bunu kendi metotlarıma göre yorumladım. Hiçbir şey çöpe atmam. Sonuçta bu da bir nimet. İçinde çikolata var, fındık kreması var, şekeri var, her şey var.
Tadı çok güzel ama.
Bildiğin cookie, sadece model olarak o alışılagelmiş yuvarlak cookie olmadığı için.
Birbirine yapıştı aslında.
Heh, öyle oldu. Biz de değerlendirdik böyle geometrik üçgenlerimiz var.
Asimetrik.
Böyle değişik şekillerle. Bunun üstüne pudra şekeri serp canım. Tamam mı?
Hı.
Geç televizyonun karşısına. Al çayını kahveni.
Hı.
Bitti gitti. Ne? O yuvarlak yuvarlak olmadıysa olmadı, canımı ne sıkacağım?
Aa, çayla güzel olur.
Her tarifimde de her şey perfect olamaz.
Yeni bir akım başlatıyoruz. Harita kurabiye. Harita.
Aynen. Yapın, beni etiketleyin. Hadi bir tane bakalım.
Dikkat et, çini yeme.
Evet.
Bir şey değil mi?
Hı.
Olay neye niyet, neye kısmet. Bunu al kahvenin yanına, yemin ediyorum. İyi ki öyle olmamış. Bu daha iyi.
E zaten öyle olsaydı standart olacaktı. Alışmış olacaktı. Alışılmışın dışında. Üçgen.
Bu hem cookie oldu hem kek gibi bir şey oldu. Değişik bir şey oldu. O zaman Gizemciğim beraber yiyeceğiz. Ben çayımı koydum, kahvemi yaptım. İkisi bir artık çay, kahve. Allah ne verdiyse.
Ben bir tane aşırdım.
Ben hemen bunları sıcak sıcağıyla biraz ılıdı. Çikolatası da erimiş böyle. Gidiyorum. Siz de hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Arada böyle çılgınlıklar yapabiliyorum işte, kusura bakmayın. Hadi görüşürüz. Bunu mutlaka deneyin.